Mısralardaki Öyküm yazar şairlerinden Sevgi Bahçeleri, Ankara Garı ve Rüzgarları Suçlayamam isimli kitapların yazarı Sayın Necati Açıkgöz'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Korkma gök gürültüsü ve fırtınadan, sefere duran bulutlar yağmura gebeyken, kızıl bir gül açar aydınlanır yolumuz, yeşermeli umutları yeniden herkes biraz kadın olabilir mi?
Değerli dostlar, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Merhabalar. Pıtraktan da öte. Dam başında pıtrak, gelin kızlar oturak. Oturup da ne durak, satılıp da kurtulak. Kanıyor parmak uçları, mercimek yerine pıtrak yolmaktan. Pıtrak yolmak öyle türküsünü söylemeye benzemez. Anasını ağlatır adamın. Canından can kopartır meret. Çaputtan bez bağlarsın ellerine, eldiven niyetine ama çaput kâr etmez. Deler geçer namussuz biz gibi, ciğerine batar, ciğerine adeta. Satılmak. Nasıl bir ifade bu böyle? İnsanın damarına basan, beynine kan sıçratan satılmak. Var mı Türk'ün töresinde, geleneğinde böyle bir rezalet? Var mı Oğuz'un elinde? Var mı Türkmen yurdunda? Okudunuz mu? Duydunuz mu? Ah, kızlarımız, analarımız, bacılarımız, yüreğimizde gizli ince sızılarımız. Satılmak kurtuluşun yolu olmuş sanırsın. Olmaz olsun böylesi bir kurtuluş. Bu nasıl kurtuluştur böyle? Bu olsa olsa yaşarken ölümü kabullenmektir. Duyguları körleştirilmiş, ruhu çalınmış. Düşün ki içi boş bir arı kovanı. Hangi aklın ürünü? Köleleşmek, yok saymak kendini. Kızları satılmasın diye kurulmadı mı bu cumhuriyet? Yaylasında, tarlasında, fabrikasında özgür bireylerin varlığı düşlenerek kurulmadı mı bu cumhuriyet? Hayal buydu. Hedef de buydu. Yakalanmasına ramak da kalmıştı hani. Sindiremediler, sindiremediler işlerine. İnsan onurunun gücünden korktular.
Alt ettiler hayallerimizi, yok ettiler hedeflerimizi ama yılmak yok. Daha güçlü, daha üretken olacağız. Dört elle sarılacağız fabrikadaki aletlerimize. Dört elle sarılacağız tarlamızdaki traktörümüze. Dört elle sarılacağız okullarda eğitimimize. Yücelmek istiyorsak, biliyorum ki her biriniz bu ülkeye sevdalı birer yüreksiniz. Çayırlar gibi, ormanlar gibi yeniden filizlenip güçlenerek doğacağız. Görüyorum yeniden doğacağımız o günlerin aydınlık tablosunu. Kutlu bir gün olacak o gün. İnsanın insanı satmadığı, bilakis yücelttiği mutlu bir gün olacak o gün. Biliyorum, biliyorum ülkeme yeniden güneş daha parlak, daha parlak doğacak o gün.